Allah Allah. Nereden karışmış?
Ee, hazırsan çıkalım.
Hı, bitti sayılır. Artık pansumana ihtiyacın yok. Şunlardan kurtulayım, hazırlanayım, çıkarız.
İyi, tamam sen ver onları bana, ben halledeyim. Sen giyin.
Tamam. Yalnız e, şunu ayır yani başkasının ilacı karışmış olabilir.
Tamam sen merak etme ver. Hadi geç kalacağız, sen giyin.
Tamam.
Nurti.
Buyurun. Ne bunlar?
Çöp. Çöpe atılacak hepsi.
Peki, tamam.
Gel.
Günaydın.
Günaydın.
Umut sabaha kadar hiç uyumadı. Yani duymuşsundur gerçi. İyi görünmüyorsun sen de, uyuyamamışsın galiba.
Yo ben sızdım uyudum gayet.
Bir gram bile yol almadım diyorsun yani. Sızıp uyumanı diyorum. Hani en iyi yaptığın şey ya sonuçta.
Abicim hiç anlamıyorum ben seni şu anda. Mesaj at istiyorsan bu söyleyeceklerini bana.
Babam şehir dışına çıkmış. Bana bile söylemedi. Nurti'ye iş seyahati demiş.
Ne, ne iş seyahati olacak Allah aşkına? Beni görmek istememiştir o.
Abi ne olacak böyle? Annesi daha doğmadan satmış. Sen istemiyorsun, kabullenmiyorsun. Ya insan bazen gerçekten keşke Başak bakmaya devam etseymiş diyor. En azından kız seviyordu, ilgileniyordu çocukla. Ya yazık, gerçekten üzülüyorum ben.
Damlacığım tamam sen de gelme üstüme gözünü seveyim ya.
İyi, yat dinlen sen. Berbat görünüyorsun zaten.
Ah.
Babacığım ama sen de erkenden gitmişsin. E, neyse ben seni daha fazla meşgul etmeyeyim. Ha baba bu arada şey yani bir de dün geceden sonra biraz tuhaf olacak ama yani biz bu akşam için e, köşkte bir lansman planlıyoruz. Ee, yani Yusuf'la Nedim hep söylüyordu bizim inşaat işinin medya planlamasını da sen yap diye. Resmi teklif de dün geldi. Ben de çalışmaları hızlandırdım. Babacığım bugün kafanı dinle, akşama gel olur mu? Yani böyle bir günde yanımda olmanı çok isterim ben. Tamam babacığım sağ ol. Civan, nerede herkes?
Burada değiller, işleri var. Arabaları götürdüler bakıma. Buyurun ben götüreyim Damla Hanım. Buyurun.
Ay yok canım almayayım ben taksiyle giderim.
Vazifem benim Damla Hanım. Bırakın işimi yapayım. Bırakın kazandığım parayı hak edeyim lütfen efendim, buyurun.
Can güvenliğim tehlikede. Yani önüne gelene kafa atan biriyle trafiğe çıkamam ben kusura bakma.
E, iyi gidin o zaman. Bu saatte taksi bulursanız ne mutlu size.
Babaanne. Babaanne ne yaptın hallettin mi?
Yoldayım, yoldayım, geliyorum.
Alabildin mi istediğim şeyi?
Hey, sen ne zannettin babaanneni? Tereyağdan kıl çeker gibi aldım attım çantama.
Babaanne sen harikasın. Sen, sen gerçekten harikasın. Teşekkür ederim. Ee, biri gördü mü peki bir şey oldu mu?
O zebellah Cemre dikildi karşıma. Ama merak etme, onu da atlattım. Hiçbir şey anlamadım.
Ha iyi iyi. İyi gel hadi bekliyorum seni gel.
Tamam tamam geliyorum hadi.
Hadi bakalım. Şimdi görsünler. Kim kaybediyor, kim kazanıyor şimdi görsünler.
Neler dönmüştü haberimiz yok.
Ya Cemre söyler misin artık biz neyin peşindeyiz? Kimi takip ediyoruz?
Ya Nedim soru sorma lütfen.
Babaannen değil mi o?
Maalesef.
Ceren'le mi ilgili?
Sayılır. Onunla konuşmam lazım.
E niye Afiye gibi takip ediyoruz ki biz?
Ya çünkü Ceren'in yeni evini bilmiyorum. Ve onunla konuşmam lazım. İkisi de telefonunu açmıyor. Oldu mu? Ayrıca bana yardım ediyorsun diye sana açıklama yapmak zorunda değilim.
Tamam, tamam Cemre, affedersin. Bir şey sormadım.
Sorma zaten.
Ha bir tane geliyor. Ya uygulamada da araç yok. Durak açmıyor mu?
Yok Damla Hanım. Bu saatte araç kalmaz duraklarda.
Tamam tamam boş ver bırak.
Gidiyoruz mu?
Mecburiyetten. Taksi bulamadım.
Sıkıntı yok, ben de mecburum. Ekmek parası, buyurun.
Uzatmasak mı acaba?
Hiç meyilim yok efendim, hiç meyilim yok. Buyurun.
Delireceğim ya. Hem suçlu hem güçlü.
Teşekkürler. Beklemeyin siz.
Şirkete mi gidelim Nedim Bey?
Bekleyelim.
Ay, al bakalım.
Ya aferin babaanne ya. Kaptın çıkış biletimi aferin.
Tabii kaptım tabii. Ah. Aa, kız ne oldu burada?
Ha, bakalım şimdi ne yapacaksın Agah Bey?
Ne yaptığını sanıyorsun sen?
Sen nereden çıktın ya?
Ceren bunu yapamazsın. Ver şunu.
Abla git karışma hadi.
Ceren!
Niye bu yola girdik ki?
Bence de. Gidemeyeceğin yola girmeyeceksin. Ya yolda kalırsın ya kaza yaparsın.
Doğru. Benim kaza bayağı ağır hasarlı oldu.
İyi. Bir suni teneffüsle hayata dönersin, merak etme. Sırada bekleyen çok nasılsa.
Sen ne saçmalıyorsun ya?
Yusuf diyorum. Hazırda bekliyor ya.
Birincisi Yusuf'la benim aramda hiçbir şey yok. Olamaz da. Hoş bu seni hiç ilgilendirmez ama... Ben yolumdan niye döndüm Civan, sen biliyor musun? Senin öküzlüklerin yüzünden. Saçma sapan imalar, laf sokmalar, maço maço hareketler.
Kızım ben buyum. Ben hep buydum. Sen de bunu gayet iyi biliyordun.
Bilmiyordum. Bilmiyordum tamam mı? Belki görmek istemedim. İnanmak istedim. Salaklık ettim belki. Annem en başından beri haklıydı belki de. Bizden hiçbir halt olmaz.
İyi o zaman. Konuşmaya gerek yok.
Yok. Yok, tek bir söz etmeye bile gerek yok. Sıkıldım zaten ben aynı şeyi konuşup durmaktan.
Ceren!
Abla bırak. Ceren ver şunu, bırak dedim ya. Ya abla bırak diyorum ya. Ceren! Bırak, ne yapacaksın baba? Ne vermeyeceğim. Bırak, bırak. Baba gelsene. Ceren! Babaanne! Tut Ceren! Ya buraya gel. Abla bırak.
Ya gerçeği söyleyince ne geçecek eline? Bir sakin düşünemiyorsun ya.
Ben mi sakin düşüneceğim? Benim mi sakin düşünmemi bekliyorsun? Dün benim çocuğumu kollarımın arasından aldılar, beni de sonra kapının önüne attılar. Farkında mısın sen?
Bak Agah Bey fevri davrandı biliyorum. Ben doğru yaptı demiyorum zaten. Ama o da birkaç günü anlayacak ne yaptığını. Lütfen.
Ne lütfeni ya? Ne lütfen abla, bana mı lütfen diyorsun sen?
Bak her şey çok kötü olacak. Herkes paramparça olacak.
Ben ne oldum peki? Ben paramparça olmadım mı? Bir kere ya, bir kere kardeşini düşün. Umut ne oldu? Sen hala o aileyi savunmaya devam ediyorsun. Sen Umut'un Agah Bey'in torunu olmadığını biliyordun. Niye bildiğin halde sustun? Niye orada sizin torununuz değil demedin?
Evet. Hatayı hatayla örtmek istemedim çünkü. Tamam. Kimse senin çocuğunu kucağından koparamaz. Ama çözümü bu değil ki ablacığım. Başka bir şekilde olmalı, bunu yapamazsın.
Bal gibi de yapacağım. O Agah Bey'in burnundan fitil fitil getireceğim ben. Kimse benim önümde duramaz bu saatten sonra. Ya herkes istediği her şeyi yapıyor. Ama bana sıra gelince olmaz Ceren, dur Ceren, yapma Ceren, lütfen Ceren. Yok ya. Bu sefer ben bedel ödemeyeceğim abla. Bu sefer onlar da yaptıklarının bedelini ödeyecek, anladın mı?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.